Gökçeada'daki kampım için hazırlıklar sürüyor. Şu anda Eceabat'taki e, Kabatepe iskelesinden bindik. bir saat yirmi dakikalık yolumuz bitmek üzere. Aynı zamanda e, size bir tavsiyem olacak. Biletleri mutlaka online almalısınız. Çünkü çok fazla sıra olabiliyor. Kampımın devamı için takipte kalın. Herkese tekrardan merhabalar. Alanımıza geldik. Şu anda çadırımı açıyorum. Birazdan da çadırımı kurmuş olacağım. Çadırın e, ana gövdesini gördüğünüz gibi bu demirler oluşturuyor. Onların da nasıl açıldığını çoğunuz biliyordur ama bir kez daha göstermek istiyorum. Bu şekilde birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Sağdan ve soldan bunları şu şekilde tuttuğumuzda çadırımızın da iskeletini aynı zamanda kurmuş oluyoruz. Bu arada çadırımı zamanında aldığım için e, çok şanslıyım çünkü çadır fiyatları oldukça uçmuş durumda. Ama yine de otel fiyatlarıyla yarışamaz. Her zaman kampçılık kazanacak. Size de tavsiyede bulunuyorum. Şöyle koyuyorum. <laughs> Evet, biraz sakar olduğumu da e, siz takipçilerime <laughs> tekrardan söylemek isterim. Bunu da bilin. Bu şekilde açıyorum. Tek başına e, çadır kurmanın zorlukları arasında birkaç şey var. Ama eğer çiftiniz varsa çiftinize gitmeyi tavsiye ederim. Ama tek başınıza yapabilirsiniz. Özellikle canlı kadınlar. Mutlaka tek başınıza bir kamp deneyimi e, yaşamalısınız. Çünkü ben biraz zorlanacağım gibi duruyor. Evet. Şu şekilde. Öncelikle e, çadırı serdiğiniz alanın mutlaka düz olması gerekiyor. Yoksa eğimli bir yerde e, rahat edemeyebilirsiniz. Bir de çadırın girişinin e, yönü, çıkacağınız yön çok önemli. Ben böyle karşı tarafa baksın istemiyorum. Vazgeçtim. Bu şekilde döndürmek istiyorum ama şunu fark ettim. Çadırımın hem girişi hem çıkışı var. O yüzden istediğim tarafa bakabilir. Ben çadırımı orasını arka taraf, burasını ön taraf yapmaya karar verdim. Böylece sabah uyandığımda sadece yeşillik göreceğim. Komşularımı görmeyeceğim. Evet, neden çantayla çalıştığıma dair bir fikrim yok. Şöyle çantamı şöyle bırakıyorum. Aslında doğa görüyorsunuz. Doğa ana bize bir askı yapmış. Oraya atalım. Buradan tutacak birinin olması gerekiyor ama kimse yok gördüğünüz üzere. Kendim ayarlamaya çalışıyorum. Evet. Tek başına biraz zor oluyor, haklısınız.
Ama tabii ki de bunu başaracağım biliyorsunuz. Çünkü daha önce defalarca yaptım. Evet. Şimdi çadırımın iskeleti yavaş yavaş oluşmaya başladı. Değerli takipçilerim. <laughs> Şöyle tutalım. Kameramanımdan şöyle bir geri dönüş aldım. Bunların isimlerinin pol olduğunu söylüyor. Ben çubuk demeyi tercih ediyorum sayın kameramanım. Gördüğünüz gibi oradan çıktı. Kendisi bana yardım etmiyor. Çünkü sadece çekim yapacak. Kendisi de yolda geçerken buldum. Devam ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi basmamaya çalışacağım ama burada bir saniye şöyle alalım. Bir saniye şöyle üstten alalım. Böyle <laughs> böyle böyle sakarlıklar yapıyorum. Kameraman arkadaşımdan destek isteyeceğim. Gördüğünüz gibi sağ olsun kendisi yardım ediyor. İyi kalpli birisi. Şuradan tutabilir miyiz sayın kameraman? Teşekkür ederim. Kısmetse bugün çadırımı kuracağım. Merak etmeyin. Evet. Az kaldı. <laughs> Şimdi diğer bir aşamaya geçiyorum. Gördüğünüz kancaları çadıra takmamız gerekiyor. Çünkü çadırımın dengesinin oluşması için. İlk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Yolculuğumuz güzel geçti. Bir saat yirmi dakikayı biraz aştık. Çünkü araçların giriş ve çıkışlarını bekledik. Biz gelmeden önce de kamp alanında yaklaşık elliye yakın çadır varmış. Ama şu anda çadır sayısı on altıya düşmüş durumda. Çünkü bayram tatili bitiyor. Ama ben ne yaptım? Kafa kampına çıktığım için bayram tatiline bitmesini bekledim. Yani siz tatilciler dönerken ben tatile çıktım. Her zaman sakin tatil anlayışım vardır. Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş çadırım oluştu. Bunu en yakın olana tak takarsınız, daha dengeli olur. Gördüğünüz gibi hem girişim hem çıkışım hazır. Reklam yapmak gibi olmasın ama bu iyi bir marka. Çadırımın da markasını şöyle göstermek istiyorum. Decathlon'un Fresh Black üç e, modeli. Bu çadırlarla e, yazın sabah ve akşam serinliğinde asla üşümüyorsunuz ve terlemiyorsunuz. Ama şu standart çadırlarda mutlaka e, öğlen, özellikle hatta sabah saatlerinde güneş size vurduğu zaman güneşi tam alnınızda hissedebilmeniz mümkün. Ama Fresh Black üç ile bu kesinlikle mümkün değil. Evet. Çadırım yavaş yavaş bitmek üzere. Şöyle çeviriyorum çünkü girişi buradan.
Gördüğünüz gibi Fresh bir çadırımı kurdum. Estetiğe önem veririm. Estetik önemli. Kurduğun içine gir diyeceksiniz ama öyle kolay değil. Sağlamlaştırmam lazım. Çünkü gece ben uyurken fırtına çıkabilir. Öyle çıkacağını zannetmiyorum çünkü burası Çanakkale. Böyle e, dört bir noktasından çadırınızı sağlamlaştırmanız gerekiyor. Gördüğünüz kancaları mutlaka onu takmanız gerekiyor. Bunun kancası da burada. Eskiden <laughs> dış, dış ses müdahale ediyor. Ama bu benim videom. <laughs> Bu gördüğünüz bu alanlara da birazdan kazık çakacağım. Kazığı diklemesine değil, e, yatay şekilde çakmamız gerekiyor. Daha güvende ve güçlü e, tutması için. Çünkü her an fırtına çıkabilir. Çadır yapar, e, kamp atarken bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi kazıklarımı nereye koyduğumu düşünüyorum ve bulamadım. Sanırım burada düşürmüşüm, şimdi fark ettim. Şimdilik bu kadar. Ee, sizlere çadırımın içinde göstereceğim. Ama onların da bir sonraki videoda izleyebilirsiniz. Bu ipleri çamaşır asıyorum ben genelde ama e, çadırınızın etrafında daha güçlü olması için, daha sağlam tutması için bunu kullanabilirsiniz. Genelde çamur açıyor. Gördüğünüz gibi bir böcek tarafından ısırıldım ya da sinek. Ama böyle şeyler olabilir. Çünkü böcek koruyucumu ve sinek kovucumu sıkmadım. Arkadaşım alanı gösterirken siz de kazık çakmaya başlayabilirim ben. Çakamıyorum çünkü toprak çok sert. <laughs> Bundan sonrasında bir tane e, taş bulmam gerekiyor. Taş bulduktan sonra tekrardan size anlatacağım. Evet, tekrardan ben. Şu anda e, çadırımın içinde daha rahat uyumamı sağlayacak olan şişme yatağımı şişireceğim. Şişme yatağın çeşitli alternatifleri var. Siz mat kullanabilirsiniz. Ama mat yere biraz yakın e, olursa rahat edemeyebilirsiniz. Ben biraz rahatıma düşkün olduğum için çift kişilik bir mat satın almıştım. Çift kişilik şişme yatak satın almıştım. Dileyen mat atabilir, dileyen e, şişme mat kullanabilir, dileyen de direkt gelip uyku tulumuyla yatabilir. Şişme yatağım gördüğünüz gibi şu şekilde birazdan şişmeye başlayacak. Ama bu şişme yatak nasıl şişiyor? El ve ayak pompasıyla. Ben ayak pompası tercih ediyorum. Daha önceden el pompası kullanıyordum ama onun çok faydalı olduğunu düşünmüyorum. Ve çok fazla bileklerimi yordu. Ben de o nedenle ayak pompasına yaptım. Aynı zamanda bununla belki bacak kası yaparım diye düşünüyorum. Şu an hava vermiyor gibi.
Bağlantı noktalarında bir sıkıntı olabilir. Sayın kameramanım, sizce veriyor mu hava?
Evet.
Pekala. Evet. Formumu e, nasıl koruduğumu sanıyorum bu video size anlatacaktır. E, Gökçeada'da gezeceğiniz yerlerden birisi de Namık Usta'nın açık hava sineması. Gelin burayı birlikte gezelim. Öncelikle Namık Usta Gökçeada'ya nasıl geldi? Merak edilenler arasında bu var. Namık Usta bir denizci subayın oğlu. Buraya geliyor ve Rum kızı Palaşkevi'ye aşık oluyor. Ancak bu kız bir papazın kızı ve babaları evlenmelerine razı olmuyor. Onlar da kaçıyorlar ve İstanbul Pendik'e geliyorlar. Şöyle Namık Usta'yı göstermek istiyorum size. E, Palaşkevi aynı zamanda bir papazın kızı. Babası e, gel zaman git zaman onları affediyor çocukları olduktan sonra ve adaya geri dönüyorlar. Adaya geri döndükten sonra telsiz operatörlüğüne başlıyor Namık Usta. Ondan sonra işi büyütüyor ve burada açık hava sinemalarına başlıyor. Burası dolup taşıyor vatandaşlar tarafından. Böyle devam edecek olursak. Ancak bu sene e, gelecek olanlar için iki bin yirmi üçten bahsediyorum. Bu sene açık hava sinemaları olmayacak. Peki, e, peki neden açık hava e, sineması bu sene olmuyor iki bin yirmi üç yılında? Çünkü bazı filmlerin telif hakkından dolayı burada e, açık hava sinemaları yayınlanmıyor. Ama bu önümüzdeki sene için belki telif problemini aşarlarsa yayınlayabilirler. Buraya gelecek e, ziyaretçilerimize, takipçilerimize bunu belirtmiş olalım. Bu şekilde bölge göstermek istiyorum. Gökçeada'da e, bir diğer gezeceğiniz nokta ise gördüğünüz gibi bu cadde. Bu cadde ana caddeye paralel ve arka sokakta kalıyor. Burada çok fazla, e, çok sayıda çok alternatif var ve e, alternatif arasında akşamları burada eğlenebilirsiniz. Gökçeada'nın önemli lezzetlerinden birisi de bu şekilde satılan ada kekiği. E, kek, ada kekiğini adanın her yerinde bulmak mümkün. Kekikle ilgili e, bir şey söylemek istiyorum. Bizim gittiğimiz her restoranda, yediğimiz her yemekte bize sonradan kekik döküyorlar. Eğer buraya gelirseniz ve kekik sevmiyorsanız bir restoranda oturmadan önce lütfen e, restoran sahibine kekik sevmediğinizi söyleyin. Çünkü size sormadan mutlaka döküyorlar. Onun dışında adanın diğer bir lezzeti ise e, gördüğünüz gibi eti badem. Eti badem adada çok fazla tercih ediliyor ve merkezi olarak burada. Burada geceleri kuyruk oluyor hatta. Ben tatmadım. E, kısmetse birazdan tatmayı düşünüyorum. Tattıktan sonra size e, nasıl hissettirdiğini söyleyeceğim. Birazdan bu lezzeti denemeye gideceğiz.
Adada deneyebileceğiniz lezzetlerin başında oğlak tandır geliyor. Burada çok meşhur ve biz e, dün akşam burada yedik. Tadını çok beğendik. Fiyatları ise e, ortalamaya göre biraz fazla geldi bize. Bir oğlak tandırının tabağına iki yüz yirmi T L verdik. Yanında soğanı, e, domatesi vardı sadece. Bu arada aynı yerde ayran içmenizi ve ayranın açık olmasını e, mutlaka tercih edin. Çünkü açık ayranı oldukça beğendik. Hatta doyamadık ve iki bardak içtik. Gökçeada kampımda neler mi yapıyorum? Tabii sadece e, güneşlenip denize girip hamakta yatmıyorum. Ne yapıyorum? Geldiğim bölgenin tarihi yerlerini keşfediyorum, güzelliklerini keşfediyorum sizlere anlatabilmek için. Şu an neredeyiz? Şu an Türkiye'nin en batı noktasındayız. Güneş en geç burada batıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Henüz batmadı. Ancak güneşin batışında bir kez daha burada olacağız. Buradaki atmosferi sizlere aktarıyor olacağız. Sonrasında e, burada şöyle bir restoran var. Kameraman arkadaşımdan göstermesini rica edeceğim. Bu restoranda keyifli bir şekilde e, istediğiniz alkolü alabilirsiniz, içebilirsiniz. Onun dışında vatandaşlar buraya geliyor ve tam güneş battığı saatte e, kimi sandalyesini getiriyor, kimi sofra bezini getiriyor ve burada keyifli bir ortam, keyifli bir atmosfer oluyor. Tam karşımızda ise Yunanistan adaları var. Yüzerek geçmeyi düşünmeyin. Kaçmayı düşünenler için adres vermiş olmayalım lütfen. Çünkü Yunan askerleri tarafından anında geri gönderilirsiniz. Onun dışında neler söyleyebilirim? Burada yürürken biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Zemin kaygan. Yere düşebilirsiniz, direkt uçabilirsiniz. Aynı zamanda bu köy neden e, bu kadar yükseğe yapılmış? Çünkü korsan saldırılarından korunmak için. Bunun da bilgisini verelim ve videonun devamı için tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Evet, şu anda neredeyiz? Eski Kaleköy ile Yeni Kaleköy'ü birbirinden ayıran caddedeyiz. Yeni Kaleköy'ü size şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi binaların çoğu yakın zamanda yapılmış gibi duruyor. Eski Kaleköy ise yaklaşık yüz yıllık binalardan oluşuyor. Buraya geldiğinizde Eski Kaleköy'ün e, caddelerinde, küçük sokaklarında kaybolmayı unutmayın. Aynı zamanda burada biz Mustafa'nın kahvesine gittik. Çok beğendik. Tarihin yeri vardı. Orada yöresel bir kahvaltı yapabilirsiniz. Aynı zamanda burası, tekrardan söylemek istiyorum, Türkiye'nin en batısı ve güneş en son burada batıyor. Dediğimiz gibi bu akşam saatlerinde, güneşin batma saatlerinde geleceğiz ve biz de güneşin nasıl battığını, nasıl en son battığını bir kez daha göreceğiz. Bu arada güneş sadece burada batmıyor arkadaşlar. Dünyanın her yerinde doğuyor ve batıyor. Yeter ki bizim içimizdeki güneş batmasın. Şu anda e, Gökçeada'da bulunan Yıldız Koyu plajındayız. Size biraz plajı gezdirmek istiyorum. Yalnız plajla ilgili bir uyarım olacak. Plaj ücretsiz ancak e, aniden derinleşebiliyor. Gördüğünüz gibi yer yer tabelalarda da aniden derinleşme yazıyor. Aynı zamanda e, çöpünü bırakma. Lütfen doğaya uyalım. Doğaya saygılı olalım ve çevre kurallarına uyalım. Yerlere çöpümüzü atmayalım. Biz tatilciler gittikten sonra burada e, kimse yorulmasın.
Gökçeada'da konakladığım yeri göstermek istiyorum size. Burada bir konaklama seçeneği daha var. Sadece kamp atmakla kalmıyorsunuz. Vagon konsept isimli küçük vagonlarda kalabiliyorsunuz. Birazdan sizlere onları da tanıtacağım. Ancak öncesinde kamp attığım alanın böyle geniş bir bahçesi var. Şurada çok fazla kişi yan yana kalabiliyor. Arkadaşlarınızla gelip keyifli anlar geçirebilirsiniz. Sizlere e, kampçıların en büyük sorunlarından biri olan elektriği göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada böyle bir sistem var. Asla elektriksiz, şarjsız kalmayacaksınız. Her zaman hem online hem doğada kalabilirsiniz. Eğer buraya gelirsiniz. Sonrasında vagon konseptin sizlere sağladığı e, imkanları göstermek istiyorum. Onun öncesinde böyle buraya telefonunuzu bırakabilirsiniz güven içerisinde. Aynı zamanda burada sanıyorum bu pompa, evet. E, bu pompa ile, el pompası ile şişme matlarınızı ve şişme pedinizi şişirebilirsiniz. Tesis size bunu da sağlıyor. Ben e, ağaçlık alanda değil de daha uzakta kalacağım. Daha sakin kamp atmak istiyorum derseniz de tesisin şurada görmüş olduğunuz aynı zamanda gölgeli. Gölge çok önemli çünkü sabah altıdan sonra bazı çadırlarda gerçekten kalınmıyor. Ama tabii iyi bir çadırınız varsa istediğiniz yerde kalabilirsiniz. Böyle geniş bir alan. Az önce e, biz ilk geldiğimizde burada bayram tatili nedeniyle daha fazla yoğunluk vardı. Ancak şu an e, tatilcilerin gitmesiyle birlikte buralar daha fazla sakinleşti. Şurada sıcak duş ve soğuk duşlarımız var. Aynı zamanda dört adet tuvaletimiz var. Sonrasında <laughs> burada size çok komik bir hayvanla göstermek istiyorum. Paçalı tavuklar görmeniz lazım. Pencerenin önüne e, karpuz konulmuş. Gördüğünüz gibi hem tavuk hem horoz. Hepsi paçalı. Kesinlikle akşam yemeğimiz değil kendileri, onları. Aynı zamanda çok sevimli minik dostlarımız var gördüğünüz gibi. Tesisin sağladığı e, diğer faydalardan birisi. Evet. Türk milleti olarak biz neciyiz? Mangalcıyız. Burada istediğiniz mangalı yapabilirsiniz. Tesis size kömür imkanı ve maşa imkanı sağlıyor. Her zaman etçil bir insan olarak bu beni çok mutlu etti. Onun dışında tesiste sabah ve akşam tesisin e, sabah ve akşam saatinde sizlere çay ikramı var. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz ocakları kullanabiliyorsunuz. Buzdolapları yeterince iyi ve soğutuyor. İstediğiniz kadar ailecek geldiğinizde istediğiniz gibi alışverişinizi yapabilirsiniz ve burada günlerce kalabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buzdolapları burada da devam ediyor. Alanda orada çok fazla ocak var ancak yetmezse diye burada tekrardan bir ocak, tencere, temizleyici yer var. İstediğinizde dilerseniz çayınızı ve kahvenizi burada yapabilirsiniz. Evet, şimdi vagon konsepte geçmek istiyorum. Anlık hizmet saatleri var. Gördüğünüz gibi açılış sekiz buçuk ve kapanış yirmi bir. Sonrasında burada bu alanda sosyalleşebilirsiniz sevdiklerinizle.
Biz geldiğimizde, geldiğimiz akşam burası oldukça kalabalıktı. Burada sizleri vagon konsept karşılıyor. Güzel bir yolu var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Gayet keyifli. Ee, kuş sesleri eşliğinde alana giriş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yedi tane vagon konsept alanı var. Diyelim bunlardan birinde kalmak istediniz. Yapmanız gereken online rezervasyon, ancak dört günden az rezervasyon yapmıyorlar kesinlikle. Fiyatları ise gecelik bin yedi yüz elli T L. Değer mi? Kesinlikle değer. İçerisinde duşu var. Onun dışında size tesisi ve çok fazla imkan da sağlıyor. Aynı zamanda burası merkeze sadece beş yüz metre uzaklıkta. Hemen aşağısında, alanın hemen dışarısında merkeze ulaşabilirsiniz. Bütün ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Migros, Carrefour olmak üzere çok fazla sayıda market mevcut. Bazıları geniş, gördüğünüz gibi oldukça geniş. Bazıları daha çiftler için, bazıları geniş aileler için. Kim hangisini nasıl ve ne şekilde tercih etmek isterse. Tepeköy'de bulunan tarihi çınar altındayız. Burada bu muhteşem manzara eşliğinde karadut şurubunuzu içebilirsiniz. Oldukça lezzetli, tavsiye ediyorum. Yeniden hepinize merhaba. Şu anda Dereköy'de bulunan çamaşırhanedeyiz. Bu çamaşırhane öğrendiğimize göre hala aktif bir şekilde vatandaşlar tarafından kullanılıyor. Gördüğünüz gibi şurada dokuz adet su ısıtılan yer var. Burada vatandaşlar sularını ısıtıyorlar ve gördüğünüz gibi bu alanda da döve döve çamaşırları temizliyorlar. Biz de denemek isterdik ancak sıcak suyumuz ve kazanımız yok.